Canı yok. Nereye kaçıyorsun kardeşim? Kim attı molotofu? Bizimkiler. Nasıl düşünüyorsun? Baydım içeriye. Adam dışarıda. Bu da baygın.
Ama aldın mı?
Gözlem.
Adam daha havada. Silahı bulabiliriz diye.
Çarpılma challenge wall on.
Daha havada karattım bunu.
Dibimize gel çocuk. Aa, tepeye alıyor.
Ya köşeye saklandı ya.
Ya köşeye aldılar.
Biz orada silah bulamadık. O bulursa var ya bir tık üzülürüm he.
Oynayayım mı? Tankım var.
Molotof attı molotof.
Canı yok. Nereye kaçıyorsun kardeşim? Kim attı molotofu?
Ben.
Vallahi ben atmadım.
Suikast mı düzenliyor bana?
Abi. Oha.
Abav.
Terbiyesiz beni, beni yakıyor.
Sen ne oluyor lan? Ben sana diyorum.
Evlere dikkat edin bak, adam iniyor oraya.
I got supplies.
Ya bu Furkan var ya sokuyor Furkan.
Hadi bu Elvin ya. YouTube videosu çıksın. Allah Allah. Ben silah yok mu?
Hemen ayarlayalım.
Vallahi M yedi buldum. Aa, Kar doksan sekiz var Derya.
I got supplies.
Alacaksan al sen.
O yo bende var Kar doksan sekiz. Ben aldım.
T K S verdi ya.
M yedi atıyorum. M yedi seversin Derya sen.
Nerede? Alayım onu. D P'den iyidir vallahi.
Hemen gel benim yanıma. D P O on saat mermi değiştirene kadar.
Hmm.
Bu ne? Açılmamış kutu mu? Gel burada da var.
Marked a location.
Bir de şuna iki x takayım.
Ya yapma korktum.
Çıkalım mı burada? O şey burada mı çıkıyor?
Benim.
O araç at işte neyse.
Hı hı. Sen sana değil
At oradan çıkıyor. Ali de aldı.
Burada abla direkt ortada.
mi?
Ali de aldı.
Al Derya sen bunu. Aa, o şey nerede?
Ney?
Ha, bunu.
Var var bende var.
İyi ki.
Aa, bende var, gel gel.
Atın abi bunu.
<laughs> Gel oğlum.
Hadi gidelim.
Topuk.
At bizde değil.
Bak bak bak.
<laughs>
Allah'ım yarabbim hele.
Gidiyorlar bak.
Ama bunun içinde he, he.
sekiz kitim var atarım.
Yakalayın.
Asla var ya, aile, aile tutacağım arkadan beni bitir.
Biz araba bulup geleceğiz.
Gözleri de kırpıyor bu. Vay be. Aa, kastı Derya. Şurada buggy var arkadaşlar.
Watch out.
Şu tarafta. İşaret de atılmıyor ki. Önünde Derya.
Tıgıdık tıgıdık. <laughs>
Ren hoş geldin.
Furkan böyle şu ismi
Ah. Adam koşuyor Özlem.
Aa, önümüzde.
Aşağıdan da koşuyor. Vur onu.
aldık o bagiyi.
Yapamadım. Bot bot.
Burada bir tane daha var.
Bunların lootuna bakalım mı ya?
Bak şurada. Kaçıyor.
Vur vur onu da sen vur.
Enemies ahead.
Nasıl vurayım M yedi ile? Biraz vurdum da kaçtı. <laughs>
Gerçek adam mı?
Allah nasıl vurur? Sen vur sen vur.
Arkadaş gel bakayım botçum buraya.
Bu nasıl bir bot arkadaş? Kaçıp kaçıp duruyor ya. Aldınız mı bug'i?
Mini var. Mini.
Aldık aldık.
Ben bot vurmaya
Ya beni öldür.
Hadi benim.
gidiyorum. Gel.
Bu gerçek mi bot mu?
Help!
Oy!
Lan git adam var git.
Bu neydi?
Ne adam mı bot mu?
Nerede adam?
Düşman görüldü.
Kara
Orada bir
Bot mu adam mı anlamadım.
Kadir hoş geldin.
tane bot vardı, adam da olabilir. Dur dur, Özlem bayıldı. O bot ya.
Hayır. O benim kim de yok biliyor musun Derya?
Duvardaki gezen. Hı?
Thank you.
Dur ben sana kit vereceğim. <laughs> Al, sağlık attım. <laughs> Gel.
I got supplies.
Bence lootumuz da iyi diyeceğim de iyi de değil.
Bineyim de gidelim can. Can basılıyor mu bunda? Basılmıyor.
Durun gençler ya, bir bot bulacağız şurada. Allah Allah. Buradan hızlı atlayınca bayılıyor, ne haberin olsun. Bir de adam çıkıyormuş ne güzel.
Gerek yok yani, gördük araç çarpmış gibi yere yapıştık.
<laughs> Ben vallahi bilmiyordum öyle olduğunu he. Çarpınca canı gittiğini.
Benim üzerimde deniyorsun her şeyi Derya.
<laughs> Ee, para var mı? yirmi dokuz para var. M dört alalım bari.
Vallahi bende de otuz para var. Biraz tamamlarsam ben de M dört altı X alabilirim.
Gel. Tamam gel gel. <laughs> Bin şuna.
Geldim, neredesin? <laughs>
Para Furkan'da bence. Furkan al yanımıza. O şey yap.
Sürmesi de zor ya.
Beş para var.
Ekran dönmüyor.
Oy nasıl gidiyor?
Hı hı.
Lan insan gerçek ya, bunların şeyini Çin'de yapıyorlar. Korkar insan ya, ne kadar şey de olsa. Üzerine böyle bir şey geliyor.
M dört alayım, mermi kit alalım.
Tamam.
Kaç para istiyordun? sekiz attım. Gel. Kaç eksik?
Tamam alırım. Tamam tamam okey, o bana yeter.
Alabiliyorsun. Aa, kart buldum. Nerede ev? Evi de açak.
Hemen
Burada burada.
Tamam.
Bak şuraya direkt.
dipçik var mı? Gördük mü?
Ya Furkan, Halil.
Ne var abi?
Sanki adam bu, bunda M dört var. Alın.
Derya şey yap. Bu kapı burada.
Marked a location.
Dur geliyorum.
A V M verecek he.
Sanki birisi ok attı ya arkadan.
Ben atmadım.
Bakalım verecek mi?
Hadi bakalım. Ne ne ne.
Furkan, Furkan yamyamı. Çekil oradan.
Ne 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 ne
Şu Furkan'ı patlatsana Özlem.
Ben daha bot geldi.
ne.
Vurmadın mı botu?
Yok bir şey yok.
Vurdum.
Burada.
Sen daha var.
Bir dakika ya. Sandık şey açıyoruz. Sandık diyorum. Kapı açıyoruz. Allah kahretsin.
Ay.
Ya bu ne? üç tane bot var.
Şey gelmedi. M K geldi.
M K'yı ben alayım. Kar doksan sekiz bıraktım.
iki bot var iki.
Tamam, bir tanesini ben vuruyorum.
Attım bir.
Bir tanesini Özlem vursun.
dört tane.
Aldım.
Tamam.
Özlem vur.
Geldim.
Furkan'la beraber mi?
Vur vur vur.
Info var mı?
Şurada bir yerde var.
Hayır, infosunu vursun Özlem.
Düşman görüldü.
Aynen var.
Uzatılmış atayım mı?
Hızlı uzatılmış varsa alırım. Yoksa marketten alayım.
Ver bakayım da.
Vallahi at.
Dürbün alacağım.
Komp lazım mı? Kompansatör.
Dürbün alacağım, ver.
Ee, yok. No.
I got supplies.
Hadi.
Baktım buraya.
Okul ayakkabısı ne?
I got supplies.
Halil o yüz parayı ver.
Dikey tutamak isteyen var mı?
<laughs> Ben
I got supplies.
Şey yapacağım
alırım valla.
Alayım mı yanıma?
Furkan ya.
Alırım.
Aldım yanıma.
Akşam
Kullanılamaz diyor.
Arkadaşlar beğeni atmayı unutmayın.
Para at Halil.
Beğenileri istiyoruz.
Furkan hiç param yok bak.
Kullanılamaz diyor.
Nasıl ya?
Ya para.
Heh.
Bak bir dört x aldım bitti.
Adam gördün mü? Dur ha direkt. Çıkış yaparken bayılıyoruz.
Aa, tam da adamına söyledi. Kız bu nasıl süt? Allah'ım değişik bir.
Eğer ben böyle giderken inersen canın gidiyor. Bayılıyorsun direkt.
Buraya bomba
Ölüyor direkt. Ben geçen
Aa, gelin gelin,
attı.
Ölüyor mu?
öldüm ya.
dörtlü araç varmış ya.
Saçma.
Kız bundan nasıl çıkıyor?
Devam ki. <laughs> F ya.
Nasıl çıkıyoruz bundan?
Ne aldın?
F var sen.
Ha, F'ye bas. Gel gel aracı alalım gel.
Bunu atı istiyor.
Bunun adı neymiş? Dans eden
Of of.
Burada var.
aslanmış bu.
Ay. Durun durun durun.
Oy donmaya gel.
Ben onu diyecektim. Ne oluyor?
Vuramadım ki donmadan.
Ay, bir şey var burada. Toki dolu da şurası dolu herhalde.
Evet dolu.
Ay
Enemies ahead.
Okul dolu.
adamlar tepeye çıktı Halil. Ev Rozhok'tan oynayak. <gasps>
School da dolu.
Watch out.
Oyunum G G bu arada, haberiniz olsun.
Önümüzde adam var.
Evet evet var. Atlı çıktı.
Oynatmıyor ki kasmada.
Öldük Halil.
Allah kahretsin.
Geçmiş olsun, adam indi.
Kasmadan gidemiyorum ki.
Enemies ahead.
Selamun aleyküm.
Burada mı?
Sola e, yola adam indi. Burada da bir tane adam mutlaka olması lazım. Aslan da çıktı öyle. Bak var.
Önümüzde.
Evet evet.
Vurun. Çocuk gözükmüyor ki.
Ha ses verme.
Vurdunuz mu? Hiç aldım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Aşağıda bir sürü açıkta adam var.
Nerede?
Şurada var.
Enemies ahead.
Tepede var. Vurursunuz.
Burası boş. Abi bu ne biçim
Çatıda adam.
Yolda adam var.
kasma ya.
Özlem önünde adam var. Info gitmiyor mu Özlem?
Enemies ahead.
Abi cortluyor cortluyor.
Ne tuttu lan o?
Şurada şurada.
Enemies ahead.
Sağım var.
Aa sol gelmiş. Sol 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 gelmiş.
Ay buggy geldi. Çocukların canı yok he. Benim de bir canı. Vallahi bir can.
Cross koysana.
Oyna.
Bomba bomba attım, dikkat et Ali.
H S attım ikisine de. Siz de alırsınız.
Amy yattı arkaya.
Geldim.
Vursun. Vursun, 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 vursun.
Yatıyor bagin arkasında yatıyor herhalde.
Burada burada. Camdayım.
Helalsiniz. Tamam.
Ha fişek.
Attın direkt ortalığı yandı bura.
<gasps> Ay.
Oo.
Abi.
Şimşek çaktı, korktum ya.
Bu bir saat uyuyor muydu orada lan?
Yan bastım mı? Bak şurada bir takım var, unutmayın ha. En tepeye çıkmışlar.
Enemies ahead.
Şuradalar.
Enemies ahead.
Aa adam yatıyor.
Özlem.
Ne yapıyor?
Terbiyesize bak ya.
<laughs>
Arkamıza inmiş. A, ismini ne yapmış? Aşk adamı.
Icardi.
Aşk adamını vurdum Derya.
<laughs> Tamam.
E S'ye dönün. Bakıyor bu. Yaklaşmış mı?
Ben ev, yukarıya geri çıktım.
Burada.
Düşman görüldü.
Ben Derya'ylayım. Siz şey yaparsınız orayı.
O dip.
Dolaşıyor evde. Arkaya kaçıyor. Arkaya kaçıyor. Arka çok pis yanıyor Özlem ya okul.
Arkaya çıkmış olması
Tamam.
Nerede Halil?
lazım.
Bekle bekle arkada. Bomba alacağım.
Şurada falan ya.
Enemies ahead.
Şeyin içindeler ya, salon içindeler.
Aynen.
Hmm. Biz buradayız.
Şu dans edeni atıyorum ben ya. Dans eden Hasan'ı attım.
At. Okul baksa vururuz da.
Bir dakika.
Ben alayım.
Hmm.
Muhsin var.
Dans eden at ne oldu?
Ben de ne yapacağım?
At, ben sana atacağım.
Yo. Patlamışı vereceksin adam duvar, okul duvarında. İki kişiler. Nasıl düşmüyorsun? Baydım içeriye. Adam dışarıda. Bu da baygın. Allah'ım yatara.
Kaç kişi ya? İki takım var.
İki baygın var.
Headshot yedi.
Marked a location.
Helalsin. Araba varsa oynayak. Neresi burada? Özlem.
Şura şura şura.
Watch out.
Dikkat et Tesla.
Ben de gidiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Özlem sen de o.
Abi çok kötü.
Vurursun.
Alakası.
Ay, içeri girdi, göremiyorum.
Marked a location.
İçeri girdi.
Oha bayıldı. <laughs> Gel buraya gel gel.
Ya vermezsen alacağım ben.
Çabuk.
Furkan. Tut aslanım. Solda.
Kafam.
Furkan gelsene, ne yapıyorsun yukarıda?
Geldik geldik.
Ay.
Varsın sen. Adamlar burada.
There are enemies nearby.
Şuradalar.
Marked a location.
Nereye gelsene, bomba atar buraya. Gel gel. Ka silah bakmıyor.
Adamlarını tutacak.
Sanki
Biri geldi de biri süründü. İki var max.
Biraz sürgünün sana bir şey gelmiş olması lazım.
Thank you.
Yo yo iki baydım.
I got supplies.
Ki max var içeride adam.
Arka geliyor ha.
Arka size mi atıyor?
Hayır.
Kaç dakika var? İki dakikası var.
Ama bir daha atacağım. Arka adam.
Ne ne? Ne oluyor?
Geldim. Tesla sana desteği.
Oy canıma bak. Furkan şunu çeksene.
Adam aldın mı?
Düşman görüldü.
Yok ki nerede?
Tamam çektim.
Yo, içeride içeride bak ayak sesi geliyor.
Var var Özlem, tek gitme. İçeride adam var.
Burada.
Al, ben alttayım.
Ama nerede tam olarak şey yok. Bu e, solda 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 şurada.
Bismillahirrahmanirrahim. Aynen aynen.
Marked a location.
İki olabilir.
Dolaşıyor Özlem.
Hayır.
Baydım. Güzel. Hadi hadi.
Alırım.
Ana nasıl yemedi?
Oy.
Yapmayın.
Hasar bug'ı var büyük bir ihtimal.
Geldi hadi.
Can basıyordum ben orada.
Ulan Halil.
Gel. Ay adam geliyor.
Bırakma bırakma.
Adam geliyor.
Beni tutuyor. Canım.
Bakıyorum ben.
Nasıl oldu ben anlamadım gerçekten.
Sürünsene de Özlem. Merdivene sürünsene. Sürün, burada durma. Molotof çekti.
Bomba molotov atı çıktı.
Thank you.
Çıkın.
Ay yandım.
Ben dayandım.
Ben öldüm.
Canlanma var ya. Canlanacağız artık. Yapacak hiçbir şey yok.
La beni de bitirin. Bir dakika var. Aynı takımlar mı?
Yok ya, molotof attığına göre. Hani
Ben anlamadım gerçekten bu kadar net bir vuruşa gitmemesi.
Belki bakta, baktadır adam. Duvar şey yaptıysa.
Oraya yetişebiliyoruz mu?
Vallahi bilmiyorum, çok vurdum çok. Oraya mı gidiyoruz yoksa?
Ne kalmış.
ya orada çok loot var aslında var ya.
<clears throat> İki varsa Rozhok'tan oynayabiliriz. Ama fişek
Evet Rozhok.
Ama onların arkadaşların inme ihtimali de var.
attılar. Olabilir.
Biliyor musunuz oraya geleyim mi?
Ben de gittim oraya.
Ben gittim oraya.
Araba bulup oynarız.
Rozhok atlasanız abla.
Roza atlayalım aynen.
Rozhok. Hmm, o vurduğumuz adamların lootunu alırız en kötü.
Cam basıyordum. Ben o yüzden gelemedim size. Vursunuz diye.
Bak şeyde net info atıyorum, orada o loot alsanıza. Şurada bak. Adamın lootu var.
Tamam.
Hiç full dolu.
Havada adam geliyor. Sol, solumda havada adam var.
Havada iki kişi görüyorum şu an.
Tamam, bu vurduklarım benim o zaman. Nerede solda?
Orada da kayboldu.
Nerede, nereye gittiler Ali?
Göremedim, çok uzakta vardı da işte.
Solumdaydı direkt ya. Yakındı.
Rozhok tepe dolu. Furkan.
Sen Rozhok Tepe'ye gitme istiyorsan ya.
En az iki. Aşağı bakıyor ama.
Bak yakınımızda adam olacak ya ona göre. Ay adamları görüyorum ama dokunamıyorum.
Hı. Ne verdi? Bana Uzi verdi.
Bana dozu verdi lanet olsun.
O tepe.
O tepe üç. En az üç.
Tepede baygın var ha.
Gördün mü Furkan, bir şey yapamıyoruz.
Oynamayız ki. Hmm. Helalsin.
Ulan nasıl bayıldı?
Bizim var ya, ilerlememiz lazım.
Tepeyi baydın mı?
Baydım, bir tane daha baydım. Ağacın orada. Şurada loot var baksana ya.
Düşman görüldü.
Bakayım. Kimse yoksa loot
Marked a
Görüş yok adam.
alırım.
location.
Allah bayıldım.
Ne?
Tepe vurdu.
Görüyor mu?
Yok. Bir dakika bir dakika. Adam evde. Bak evde. Ona göre gel.
Hangi?
Marked a location.
Ha o attım evde. Cover'dayım ben. Sen senin orada adam yoksa aşağı evinde adam.
Vardı ya.
Aa lazım.
Bakıyor. Geliyor. Geliyor adam atladı.
Tamam.
Dur Derya geldim ben.
O zaman. Tutmuş oraya ya.
Geldim geldim.
Şu loot'a bak istersen.
Watch out!
Tam ona gidiyordum.
Aa,
Kit varsa alsana Ali, bana atsana.
Aa.
Thank you.
Var mı bir şey?
bir dakikamız var.
Geçti mi yolu?
Bilmiyorum ki en son atladı adam evden.
Sağdan sağdan geliyor. Gördüm. Şuradan geliyor abla.
Düşman görüldü.
Sizde o ya.
Ben soldan dedim de.
Geldi geldi kırmızıya geliyor. Furkan çok açıkta.
I need medicine.
Şurada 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 adam.
Marked a location.
Biraz vurdum ona. Şuradaki kırmızıya geldi.
I need medicine.
Biri yakın abla.
Ay. Hmm.
Evet.
İkiler mi?
Biri yakında gördüm. Yolun tarafına geçmişti.
Tamam yolun oradaydı, karşıya geçti de gördüm ben.
Önünde bir olabilir. Ha geri mi gitti? Ha.
Şuradaydı, oraya geri kaçtı sen
I need medicine.
Pencereden size bakıyor.
attığın yere. Allah ben cam basıyorum ama.
Ya oynamamız lazım bizim. Yoksa alana da gidemeyeceğiz. Lootlanamayacağız da.
Şu buggy
Furkan senin orada temizse aslında bir şeyler yapman lazım.
Vallahi ölümüne koştum. <laughs>
Açıkta.
geçti mi abla? Şu buggy
Geçtim
Ama bir şeyler vardır
sağlamsa.
geçtim.
sende.
Aha gördüm adamı.
Vursana Furkan.
Allah Allah. He şöyle ya.
Vur aslanım vur.
Ben şey ya
Kirliğin gözü kör olsun. Lanet olsun.
Sollu full.
şuradaki araç falan var ya hızlısının oha.
Marked a location.
O ne ya?
Çıkabiliyor muyum Özlem? Buggy var burada. Ya yine kabul etmişim çocuklar school'da, bak ona göre.
Hmm. Atı olan biri aslında buggy de var.
Marked a location.
Boğaz var burada ya.
İki at iki bak.
Watch out!
Adam orada. Furkan.
Gitti gitti.
E gitti mi? Tamam o zaman.
Neyse o zaman loot atabiliriz.
Gel bana. Gel çekelim hemen.
Dur A M R'yi alayım.
Ben dürbün alsam yeter. Çünkü sıkıntı yaşayacağım yerde.
School'a dikkat edin. Ha, çıkmışlar.
Onlar hala görüyor mu? Görüyor mu bizi?
Alandalar. Ben onları görüyorum da onlar bizi görüyor mu bilmiyorum.
Atlasana.
Önümüzdeler.
Atla Furkan atla.
Yok bir dakika.
Şey, bu araç gitmez mi?
Bir de
Neyse. Şimdi.
üç x attım.
Aynı araba yapmayalım ya. Açılırız.
Gidelim.
Şöyle sollu geniş alalım da sağ iki takım.
Arkadaşlar beğeni atmayı unutmuyoruz.
Gönderin like'ları. Bedava sudan ucuz. Adam şurada taşın arkasında.
Watch out!
Tamam.
Ama yatan olabilir dikkat edin.
Aha. Aracın altında kalıyor.
Fişek atmışlar kaç tane.
O.
Şuradakilere bakın. Yatar pozisyona girmişler.
Watch out!
Çocuklar yatmış yere. Bir tanesini çektim.
Şuradan baygın da. Bak görüyorum.
Orada bir tane daha adam var.
Görünüyor mu? Şurada sürünüyor ya.
Buldum bir tane de. Ağaç var orada ya. Eğime mi kaçtı, ne yaptı?
Attım bir tane daha sağa doğru gidiyor. Heh.
Çektim onu.
Pardon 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 pardon.
Max iki var orada.
Zincirleme kaza. Ha bak şurada adam. Bak şurada
Aynen
Sol, orada da var
hemen.
kuşta.
evet. Ama önümüzde olması lazım Özlem ya.
Aynen kuş
Taşta duracağım.
Tamam.
gördüm. Üstte var.
Taşta durdum.
Üstte var. Önümüzde önümüzde.
Evet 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 tepecikte adam.
Oynadık buna. Bakın. Var mı adam acaba? El yokla orayı be.
Aa yatıyor yatıyor orada yatıyor. Baygın dibinde. Baygın dibinde yatıyor.
Bize. Tam aşağısı kaldı.
Helal.
Ev var.
Aa, araca bindiler.
Sağı aldım.
Altı var mı bunda? Bunda da altı yok.
Özlem geldiler bize doğru.
Şuralarda.
Manyak mı çocuk ya?
Şurası dolu mu?
Marked a location.
Loot almam lazım. Lootum çok kötü. Ev boş değil mi?
Motor gitti de vuruldu bilmiyorum. Motor gitti oraya sanki.
Bilmiyorum, adamlar koşuyor karşıdan. Ters şaşardım.
Orada bir tane daha var. Ama farklı herhalde.
Sol tepeyi alalım bence.
Tepeciyi mi alsak ya?
Marked a location.
Alalım. Bu fakirlerin hiçbir şey yok mu?
Yok vallahi. Aa, üç varmış. Hiç yoktan üç alalım.
I got supplies.
Geldim Özlem.
Karşımıza surprise yapmasınlar. Derya.
Arka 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 arka, arka dolanıyor.
Yapacak bir şey yok.
Buggy geliyor arka.
Tamam o sizde.
Arka nereye dolanıyor?
Bizimkilere dolanıyor. Önümüz var bir Özlem.
Derya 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 yatıyor.
Marked a location.
Vur vur. Vur kaçıyor. Allah Allah.
Vuramadım örümcek.
Oy.
Nasıl? Ölecek alana.
Ölmedi he.
Alana ölmesi lazım.
Allah'ım ya. Sen...
Alana öldü öldü.
Aa, ölmüş bu herhalde. Kardan adam var.
Bilmiyorum öldü mü? Ben de anlamadım.
Kendini sılabilir ha alanın şu an.
Kardan adam var ama.
Öldü mü? Ben son bir tane mermi attım, öldü mü bilmiyorum. Arka evler var.
Aa koşuyor koşuyor.
Ee, canı bir. Aha o yine çocuk.
Bir kendini yaşıyor mu?
Ölmedi değil mi o?
Bayıldı bayıldı.
Nerede?
Tam önünde baygın var da diğer adamlar da bilmiyoruz.
Ne delirtti kendine delirtti.
Var.
E adam burada yaşıyormuş.
E, ağaçta mı?
Ben bu adamı baydınız. Hayır bu adamı baydınız zannettim. Bu örümcekle gidiyordu ileriye <laughs> doğru.
Yok yok.
Böyle
İleriyi baydım ben.
Marked a location.
hayat.
Helal elinize sağlık.
Ya ben burayı baydım zannettim.
Kaç kilo aldık toplamda?
otuz küsür.
Evet arkadaşlar, YouTube videomuz çıktı. Elinize sağlık. Güzeldi. Bayağı hasarımız var maşallah. Arkadaşlar bu fight'a birer beğeni alırım. Başka videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.